Gelinlerimden Elanur yaptığı hangi açıklamalarla gelinlerimizi şok etmiş? Elanur'un tartışma yaratan o açıklamalarını gelin izleyelim, üzerine biz de konuşalım.
En başında daha evliliğiniz tazeyken bence kurallarınızı koymanız lazım. Evlilikte olması gereken kuralları eşinle birlikte oturacaksın, konuşacaksın. Öyle düşünüyorum. Sonuçta hayat müşterek yani.
Valla şöyle söyleyeyim ben sana, hayat hiç de müşterek değildir. Ben bir buçuk aylık evliyim.
Allah Allah.
Aferin. Hayat müşterek değil, mükelleftir kızlar. Benim eşim çalışmak zorunda, evin giderlerini karşılamak zorunda, benim giderlerimi karşılamak zorunda.
Doğru.
Benim eşim, benim eğer giderlerimi, evin giderlerini karşılayamayacaksa, benim eşim dört dörtlük olmasaydı ben zaten evlenmezdim. Ben doğalgaz faturası gelecek diye doğalgazı kesemem, oradan kısayım, aman şu giderimi düşüneyim, bunu düşüneyim, eşimin maaşı buna yetiyor, buna yetmiyor diye Aa. düşünüp harcama yapacaksam hiç evlenmeyeyim, bundan daha iyi. Benim eşim evde çalışsın, evinin giderlerini yapsın ama ben evde bir şey harcarken, bir şey alırken, aa benim eşimin maaşı buna yetecek mi diye düşüneceksem ben niye evlendim ki?
Doğru.
Ben kendimi garantiye almadan iş yapmam kızlar.
Aa.
Hiç merak etmeyin. Benim eşim evlenmeden önce üç milyonumuzu bankaya yatırdı.
Aa, yok artık.
Kendimi garantiye aldım
Pes.
Bir şey söyleyeceğim.
ve o şekilde de evlendim.
Pes. Pes.
Sen kendine başlık parası mı?
Bunun niye sizin zorunuza geliyor? Ben otururum da bana yemek de gelir, aş da gelir, sosyete gibi de yaşarım. Bu niye sizin zorunuza gidiyor?
Aa. Bir şey söyleyeceğim ya.
Sen, senin hoşuna gitmez miydi parayı düşünmeden yaşamak?
Hayatım.
üç milyonu evlenmeden önce senin hesabına mı yatırdı?
Evet. Evet.
Hani şey yüz görümlüğü gibi, hani öyle bir şey mi?
Yatırdım. Ya aslında bu eşimle benim aramda olan tatlı bir şey aslında. Hani biz paraya ya da maddiyata bakan iki insan değiliz aslında. O kendi aramızda olan.
Aa. Allah'tan.
Hiç bakıyor gibi gözükmüyorsun.
<laughs>
Hiç hiç hiç.
<laughs>
Seviyoruz, seviyorum açıkçası ama
Ama şunu merak ettim, yani bu konuya nasıl geldin? Sen açık açık dedin mi yani ben önceden böyle bir şey istiyorum mu dedin? Neden üç milyon yatırdı?
beni eşim mutlu etmeyi çok sever. <laughs> Neyle mutlu olacağımı da bildiği için böyle bir şey yaptı.
Hmm.
Çok da mutlu oldum.
Çok iddialı açıklamalar.
O da memnun, ben de çok memnunum. <laughs> Böyle bir an yaşadık.
Evlilik senin için ne ifade ediyor? Yani evlenmeden önce şey mi diyorsun? Yani parasal özgürlüğe kavuşacağını mı düşündün?
E şöyle söyleyeyim.
Öyle mi plan yaptın?
Ben evlenmeden önce de gayet iyiydim. Durumumuz çok iyi, çok şükür. Hani neden durumum iyiyken daha düşük bir bütçeyle...
Alıştığım bir hayat var, standartlarım var.
Aynen, neden standartımı düşüreyim? Yani bunu zaten ben eşimle karşılaştığımda da severek evlendik ki Allah'tan hani durumu da çok iyi. Yani gayet denk geldi.
Ama
Severek de o da memnun, ben de memnunum. Gayet güzel bir şekilde ilerledik.
Sonra o paraya karıştı mı?
Yok, hala duruyor.
Yani o sen onu ne istersen yapabiliyorsun.
Şekilde, hayır. Onun için yok gibi bir şey. O bana verdiği bir para. Yani ben kendim istersem harcarım, istemezsem harcamam.
Katılanlar var, katılmayanlar var.
Ay.
Şok olanlar Melikeciğim.
Ben şokun şoku oldum yani. Ee, nasıl söyleyeyim, insan eve gelen faturasını, elektrik faturasını, su faturasını vesaire faturaları bilmez mi hiç? Hiç mi bilmez? Hiçbir şeyi asla bilmiyorum diyor. Ben istiyorum, o bana getiriyor diyor, o ödüyor diyor. Ben istediğim gibi.
İstemez misin böyle bir hayat?
Ya isterim, herkes ister ama
Yani.
Yani.
şöyle söyleyeyim. Ee, bu kadarı da fazla. Nasıl fazla? Mesela eşime destek olmak isterim.
Ya dur araya gireceğim.
Diyor ki
Dur. Öyle bir kim istemez ki diye saçını attı kayınvalidesinin suratına suratına.
Ya.
<laughs> Konuyu da düşünürsek. İstemez misin böyle bir hayat?
Ya isterim, herkes ister ama
Yani.
Yani.
şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim.
Kayınvalideciğim ne diyorsun?
Aynen.
Ee, ben katılmıyorum Elanur'a.
Hı hı.
Ee, hani diyor ya, o, bence paraya önem veriyor Elanur. Vermiyorum diyor ama alttan alttan
Yok,
Veriyorum diyor.
veri,
veriyorum.
Önem veriyorum.
veriyor yani çok.
Önem veriyorum. Bunu eşim de çok iyi biliyor. Hani aramızda
E peki yani eşinin durumu, e, eşini sev, eşine severek mi evlendin?
severek evlendik.
Eşinin para, e, maddi gücü olmasaydı da gene evlenir miydin Elanur?
E şöyle bir şey var. Hani herkesin standardında hayat yaşıyor. E benim hayatımda bu şekilde ilerliyordu.
Senin standartın oydu.
Nasıl bir hayat yaşarsan o şekilde de insanlar, arkadaşların oluyor, çevren oluyor.
Cevap ver. Güzel bir şey sordu. Dedi ki eşin sana üç milyon yatıramasaydı, imkanları olmasaydı aday olamaz mıydı?
Ben sordum bu soruyu Nursel Hanım,
Bence herhalde öyle.
Evet.
olmaz dedi.
Nurcancığım, yanında kayınvalidesi olarak haberin var mıydı bu e, önceden yatırılan paraya?
Evet, haberim vardı. Evet, haberim vardı.
Peki sizin tepkiniz ne oldu?
Yani tabii ilk etapta biz de tepki gösterdik ama sonra e, onun yaşam şartlarını bildiğimiz için yani bir şey diyemedik. Sonuçta ikisinin arasında olan bir şey bu.
Yani anlaştık. Onun ne zoruna gitti ne bizim.
Anlaştılar.
Ailesi de karışmadı.
Yani.
O zaman biz bu evliliğe sevgi evliliği demeyelim, mantık evliliği yapıyorsunuz siz. Seviyorum diyorsunuz ama paraya önem
Evet, aynen.
Evet.
veriyorsunuz.
Evet.
Yok,
Aynen,
Seven insan paraya o kadar
katılmıyorum.
kesinlikle,
Ben de
önem vermez.
kesinlikle.
O getirecek, ben yiyeceğim.
katılıyorum.
Öyle bir hayat yok.
Yok.
Tabii ki eğer varsa getirir, herkes yemek ister, oturmak ister.
Ya da belki sonradan çok zengin olacak.
Ama yani belli olmaz ki her şeyin ilerisi ne olacak?
He?
Hani varken de yok olabilir. O zaman boşayacak mısın kocanı?
He?
Bu kızcağızda hak veriyorum.
Gördüm, aynen.
Tanıştı, tanışırken bu çocuğun durumunu biliyor. Bana aile olarak uyuyor diyor. Maddi olarak da uyuyor. Ona göre seviyor. Yani adamı hani sevip de parasız diye bırakma yok yani. Beğendiğinde de paralıymış.
Evet.
Elanur, sen çalışan bir kadınsın, başarılısın, ee, bir kitlen var.
Evet. Hı hı. Tabii.
Şimdi kazandığın para ne oluyor? Bir havuzda mı birikiyor?
Ne ki?
Paranız yoksa benim param benimdir mi diyorsun?
Benim param, benim param, eşimin parası bizim paramız diye söyleyeyim. Onun, yani benim harcadığım
De bakayım, benim param benim param.
eşimin parası bizim paramız. <laughs>
Oo ne güzel hayat. <laughs>
Tabii tabii.
Ya ben evlilik için küçük bir debe-, depo-, depozite istedim. üç milyoncuk sadece benim için.
Gazoz musunuz siz ya? Damacana mısınız?
Depozito mu istedin?
Depozito istiyorsunuz.
Yani yok artık.
<laughs> O zaman depozitonun
Hayret bir şey.
Yok artık.
anlamı ne?
Geri iade de alır.
Ya Allah korusun bir şey olursa geri iade mi edeceksin?
Evet.
Yok, iade etmeyeceğim de yani eşim asla öyle bir konusunu bile açmıyor.
Vermez canım, para göz.
Bizim aramızda yani para konusu açılmıyor yani
O zaman
Dam damacana mı dedin sen, ne
sadece
Evet, depozito diyor ya, damacana.
demek o? Damacana mı?
gazoz musunuz siz de?
Gazoz, damacana, şişeyi geri götürünce parayı geri alacak.
O zaman bir şey soracağım. Senin yaptığın, evet söylediğin sonradan söylediğine okeyim. Ben de çalışıyorum. Benim kocam da aldığımın hiç hesabını sormaz. Evin bütün ihtiyaçlarını da karşılar. Yeri gelir ben de karşılarım. Bir kuruşun hesabını vermişliğim yok bugüne kadar. O zaman sen baştan cümleni yanlış kurdun. Mehir denir ya nikahta. Sen o zaman mehirini kendine eline saydırdın. Bu benim karakterime aykırı. Ben kocam dünyanın en zengin adamı da olsa Nursel Hanım, benim karakterime aykırı. Ben hesabıma üç bin, üç milyon at, ondan sonra seninle bir yola gireceğim asla diyemem. Yapacak olan insan sevgisini gösterecek insan. Onu zaten sen istemeden sana sunar. Ben bu, buna katlanamam yani, o topun altına kendimi
zaten
Bir kere bu
koymam.
zaten bizim aramızda
gurur işidir bu ya. Bir kadın gururlu olursa benim adıma üç milyon yatır, ben kabul etmem. Bu yaşta kabul etmem yani.
Ben yapamam.
Asla.
hani ben zaten söylüyorum benim eşim bunun
O ne demek ya? Seviyorsan evleneceksin. Parayla mı sevgiyi alıyorsunuz? Anlamadım gitti. Varsa zaten eşinin parası. Evleniyorsun zaten sizin paranız oluyor. Onu önden almak falan çok çirkin şeyler.
Şimdi aslında şöyle değil mi? Mesela ilk başta bir tek taş da alıyor. Mesela daha zenginse aşırı pahalı bir tek taş da alıyor.
Hı hı.
O zaman onu da kabul etmesin. Hani hediye
Hayır, o başka bir şey
Yani ne
gibi
ama.
alaka?
söylüyor aslında.
O başka bir şey Nursel Hanım.
Sen mi istedin, eşin mi sana bunu teklif etti?
Ya biz hani e, durumumuz iyi olduğu için hani sürekli konuşuruz. Öyle para, böyle para, işte şu para derken yani kendi aramızda ya aslında nasıl olduğunu da bilmiyorum. Kendi eşim beni nasıl mutlu etti söyledim de biraz önce. Beni nasıl mutlu ettiğini biliyor. Ya biliyor yani benim parayı sevdiğimi.
Parayla.
Allah insanı gördüğünden geri koymasın diye bir laf var.
Şey diyorum.
Ee, yani Allah gönlüne göre vermiş, ne diyeyim?
Tek taş deyince Nursel Hanım aklıma geldi. Adam üç milyonu verince parası kalmamış. Tek taş alamamış kıza.
Evet, alamam.
Nasıl alamamış?
Yok ki.
Toplu iğne almış.
Ne?
Küçük diye söylüyorlar tek taşıma da.
Toplu iğne ucu gibi. Ha, üç milyonu ona aldıracağına gururla takabileceğin bir yüzük
Ayol üç milyonu var, el kocaman.
Yani ben bunu istesem giderim yine en büyüğünü şu an kendim kendi o üç milyoncuğumla değil ona yine aldırırım.
taksaydın. Yani ben senin yerine olsam gururluk. Gurur yaparım, o parayı istemem. Onun içinden geliyorsa bana en güzel tek taşı alır getirir takar.
Hiç alakası yok. Ben büyük ve böyle gösterişli belki tek taş sevmiyorumdur.
Çok yanlış, çok yanlış. Ha, parayı seviyorsun ama bankaya para koy demeyi seviyorsun.
Pardon.
Depozito olarak kabul ediyorsun.
Onu seviyorum.
Pardon.
Sen damacana mısın ya?
Söylüyorum.
Herkesin bir karakteri var, rengi var. Elanur da böyle. Bu arada çok açık konuşması da bence çok cesurca.
Yani söylüyorum.
Ne istediğinin de farkında, ne istediğini de güzel ifade ediyorsun. Alan razı, veren razı.
Yani eşim razı, ben razıyım, ailemiz razı, kimse karışmıyor.
Bakalım senden daha neler duyacağız. Geçiyorum şimdilik bu konuyu ama kim istemezdi
Yani.
Aynen öyle.
diyerek. Evet.